Dün saat on üç kırk beş sıralarında iki tane e, İlkay abinin arkadaşı geldi. İlkay abi bu arada benim karşı komşum. E, dediler ki böyle böyle İlkay abi ulaşamıyoruz dünden beri. İzmir'deki kızı e, aramış. Böyle böyle ben anneme ulaşamıyorum diye. Dedim ki tamam kapıyı açarız lakin dedim ben polis olmadan açamam. Sonuçta kendi evleri değil. Daha sonra ben yüz elli beş aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Onlar dediler ki kızına söyleyin, kayıt oluştursun. Ondan sonra biz gelelim. Daha sonra biz buradan çantamızı vesairemizi alıp olay yerine gittik. Kapıyı açmak için orada bekledim. Polisler geldiler. Daha sonra kapıyı açtım. Açtıktan sonra İlkay abinin yerdeki e, cesedini gördüm. Tam kapının arkasında yerde yatıyordu zaten. Daha sonra kapıyı hemen tekrar geri kapatıp arkadaşlarını oradan uzaklaştırdık. Çünkü eve girmeye kalktılar ister istemez. Daha sonra oradaki iki tane polis abim vardı. Onlar da ekipleri çağırdı. İlkay abiyle biz burada çok uzun zamandır komşu değiliz. Ama yine de bir üç dört yılımız var. Yani beraber çay iç-, içmişliğimiz, sohbet etmişliğimiz var. Şahıs olarak, karakter olarak çok iyi biri. Bildiğim kadarıyla, e, ve gördüğüm kadarıyla aslında oğluyla biraz sıkıntıları var. Yani önceki eşinden olan oğluyla. Ama onun haricinde zaten, e, Emel abla, İlkay abi ve Doruk üçü birlikte dükkanda dururlardı. Aile şirketi gibiydi yani onların dükkanı. Beraber işe gelir, beraber eve giderlerdi. Zaten bir gün önce de biz saat on bir sularında falan gündüz bir selamlaştık, birer muha-, sohbet ettik, çay içtik. Akşam da saat yedi buçuk gibi kapatıp gitmiş zaten eve. Ee, hatta eve giderken de Doruk ağlamış, bir tablet almış oradaki bir komşusundan. Hani en azından bu gecelik susturayım diye. Daha sonra eve lahmacun sipariş etmiş. Çünkü girişte lahmacunlar vardı. Yani evin içi çok kötü haldeydi. Yani bu kesinlikle insanlık dışı bir cinayet. Hani İlkay abi ve Emel abla tamam yani büyük reşit insanlar ama çocuğa yapılan o zulüm gerçekten ben dün gece sabahlara kadar uyuyamadım. Yani o Doruk bizim burada önümüze sürekli bisiklete binerdi. Önümüzde gezinirdi. E bir anda çocuğun o halde yani anlatamam. Gerçekten anlatılacak gibi bir şey değil. Bu cinnetin daha başka bir türü yani. Bu cinnet geçirse bile insan o kadar bir çocuğa zulüm edilebileceğini ben düşünemiyorum. Allah kimseye böyle, e, kötü şeyler ne yaşatsın ne de göstersin.